Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta saklambaca aynı şekilde devam ediyoruz canlar. Öncelikle video baştan Yusuf Emir.
Efendim.
Can, ben bu videoya kaç like istiyoruz?
Video 5000 like istiyorum. 5000.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoya şöyle güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geç. <laughs> Yanlış mini game'e girmişim.
<laughs>
Şimdi canlar düzgünle girdik. Challenge'ımız şu. Yapışık ikiz olarak oynayacağız. Nereye saklanırsak hemen yanımızda saklanmamız gerekecek birbirimiz.
Ben ofis map'ini çok sevdim bu arada. O yüzden ofis map'ine oy verdim. İnşallah ofis gelir.
Ofise ben de verdim. Bloklarımız da aynı olması lazım. Farklı olursa gene yapışık olarak yani saklanmak zorundayız. Yan yana olmak zorundayız. Örs bence olur burada.
Ben de Anvil'i seçtim.
Tamam, Anvil. Anvil'i seçtik. Dediğim gibi aramızda boşluk olmayacak Hüseyin Emir. Dip dibeyiz bu arada. Yanımda hemen yan bloğumda olacaksın.
Be, sen rahatta kal.
Bakalım becerebilecek miyiz böyle saklanıp? Hayır.
Neredesin oğlum? Şef şapkalı değil misin sen?
Hayır.
Neredesin?
Avcıyım ben.
Hayda. <laughs> Oha, nasıl?
Harbi diyorum avcıyım.
Nasıl ya?
Oğlum uğraşsak bak. Bu ne lan? 1. Hadi gel buraya. 2. Ben diğerlerini de gördüm. Kaçamam, saklanamam ben de.
<laughs> Ben bir yere saklandım ama biraz riskli hocam. Yani inşallah buradan kaç blok bu? Vuramazsın buradan bana.
Ben göreceğimi gördüm burada. Aha birini gördüm, oynuyordu oradan.
Ben lama balonumu da patlattım. Keyfime de baktım.
Aha çalışma masasını gördüm.
Tamam. Buralarda birileri var.
Aa! Kazara crafting table buldum.
Tehlikeli isimler var burada gördüğüm kadarıyla.
Bir şey diyeceğim, burada lama balonu patladı.
Gelme buraya. Buraya gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme buraya.
Lama balonunu biri patlattı. Bir enayi burada patlattı. Sonra bana diyor niye beni öldürüyorsun?
Buraya gelme.
Patlatmayacaksın.
Şu an çok kritik. Vurma bana. Bana vurma.
Kime diyor oğlum?
Aa, herif üstüme çıktı. <laughs> Herif üstüme çıktı, aşağı gitti. Oha! Oha, herif üstüme çıktı. Bir de saçma olan ne biliyor musun? Beni görse farklı bir şey olduğumu anlaması gerekiyor.
Üstüne kim çıktı?
Yani niye söyleyeyim, o kadar söylemem de. Şöyle söyleyeyim sana.
Oğlum adam yakında makında değil, ben bayağı uzaktayım insanlardan.
Bilemem kardeşim. Bak ben Anvil'im zaten, bunu biliyorsun. Herif üstüme çıkıp normal düz bloğu vurdu bana vurmaktansa.
Şaka yapıyorsun.
Allah. Bir de hani görsen direkt belli ha benim orada olduğum. Çünkü ben biraz şeye çıkayım dedim. Tepeye çıkayım dedim ama.
Oğlum örsler teker teker ölüyor. Bir tek senle piston kalmış. Bir de yaprak. Yo daha varmış lan. Oğlum ben seni nasıl bulacağım? Yüksek bir yere mi saklandın? İpucu alayım.
Bir söyle mi? <laughs> Evet, yüksek bir yere saklandım.
İpucu alalım.
Ve benim olduğum yerde biraz tehlikeli adamlar var.
Yüksek bir yer. Bayağı insan var, o zaman buradasın sen.
Bilemem. Bilemem kardeş. Bilemem.
Saklananı öldürmeden kim olduğunu bilemem. Gel buraya.
Aynen öyle.
Bu arada benim olduğum yerde birkaç kişi daha olması gerekiyor saklananlardan.
Ayda ispiyonculuk dedi ayda.
Kardeşim ölürsek onları da yanımıza götüreceğiz. Ya hadi git be ya. Sonunda ya.
Oğlum örs, ben direkt örs göremiyorum yani seni.
Yarım saat <chuckles> 200 IQ.
Ben direkt saklandığın yeri bulamadım.
200 IQ saklandığım yer.
Nereye saklanmış olabilirsin ya?
Ya görsen öleceğim büyük ihtimal bu arada.
Oğlum her yere gittim. Hiçbir yerde örs yok. 1,5 dakikam kaldı yani.
Az önce kaçtım oradan.
Ne? Nasıl kaçmış olabilirsin? Örs yoktu ki orada.
Yani de sen görmedin. Aman.
Bir arkadaşını öldürdük.
Aman. Aman.
Kaçtıysan belli ki yeni bir yere saklandın.
Aynen öyle.
O zaman ben hemen bulurum seni. Bunlar değilsin sen.
O biraz zor işte. O biraz zor işte.
Burada bir yerdesin.
Benim bulmam biraz zor. <chuckles> Oğlum hatta tepeye çıktın ya.
Bir örs bir...
En sağda ben vardım. Anvil olarak duruyordum orada. Dedim oraya mı geleceksin? Direkt kaçtım o yüzden.
Oğlum bir örs bir anvil var yani.
Ama gelmedin.
Şey bir piston bir anvil var. Hangisisin? Göremiyorum ki yani, bulamıyorum ki seni. Haritada labirent gibi hep aynı yere götürüyor seni.
Ya amazing oynadım. Vallahi o kadar iyiydi ki. Hepiniz var ya çok ters taraftasınız. Bir kişi var sadece burada.
O da artık yok. Öldürdüm birini.
Ben yine saklandım. Bu sefer farklı bir yere saklandım.
Oğlum Allah'ını seviyorsan.
20 saniye var. Bak az önceki yere gel. O yukarı çıktın ve benim kaçtığım yere gelir misin?
Oğlum ben oraya gelemem ki, orası neresi bilmiyorum.
<chuckles> Eski yerime tekrar saklandım. Yazık. Sen neredesin oğlum ya? Geliyor.
Oğlum dönüyorum dönüyorum aynı yerde.
Ben sana doğru geleyim bari, ne yapayım? <chuckles> Arkana bak.
Neredesin?
Arkana bak.
Nerede saklandın?
<chuckles> Şu an büyük bir zaman geçmiş ama göstereceğim. Ofis map'i gelsin tekrar göstereceğim sana.
Oğlum ya 7 kilo almışım, iyi güzel güzel. Devam. Şimdi ofis map'i yok. Ben Sunset Terrace'ı seçtim.
Ya nasıl ya?
Burada yan yana saklanacağız. Ha, challenge'dan sapma. Ne alıyorsun?
Ne alalım? Burada karpuz iyi bence.
Karpuz karpuz karpuz. Az önce challenge'dan biraz saptık ister istemez.
<chuckles> Sen benle mi saklanacaksın?
Şimdi lan gene aa!
Yine mi?
Evet.
Oha oğlum. <chuckles> Oha.
Oğlum istesem bana izin vermez oyun ya.
Vallahi oha. Adam yine ben ama bak bu seferkinde saklanmak daha şey zor. Biraz küçük map çünkü.
Gel buraya. Bu bir.
Bu bir falan deme ama ya. Ya ben niye karpuz oldum ki?
Bu iki. Bu üç. Bir sustunuz beyefendi.
Evet sustum mecburen.
Bir gerildiniz gibi hissettim.
Çünkü buralarda <chuckles> yalnız P diye biri geçti.
Bekle bekle bulacağım ben seni. Burada saklanan biri var.
Biraz zor. Biraz zor beni bulman.
Buraya geldiğini gördüm yani o adamın. Aha karpuz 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 karpuz. Değilmiş kimse.
Ben olsam şu tepeden çıkar saklanırdım ya da buralardan birinde. Kitaplık var mıydı bookshelf?
Bookshelf. Galiba vardı.
Var mıydı?
Evet.
Tatsız. Sen karpuzsan karpuz bulmak basit be.
Evet, karpuz bulmak biraz daha basit. Yine biri gitti. Biri daha gitti. Karpuz bulmak basit deyip iki tane karpuz indirdin.
İkisi... Ney? Nereden biliyorsun karpuz olduklarını?
Bilemem.
Nereden biliyorsun söyle.
Nereden biliyorum? Çünkü öldürünce solda ne oldu yazıyor.
Tüh be, ona cevap bulmasını bekledim yarım saat.
<laughs>
Bulamasaydım biliyordum orada etraftasın.
Biri geliyor bizim buraya ama inşallah. Aa, öldü lan herif.
Aga be.
Yazık oldu. Yazık oldu vallahi.
Bir karpuz daha var Yusuf Emir, onu bulacağım ben. Kitaplık var.
Çok güzel yere.
Kitap.
Bu arada bak sana şunun infosunu vereyim. Benim olduğum yerde bir tane daha bir arkadaş var. Bir tane daha.
Bir şey diyeceğim. Çok fazla daha saklanan var.
Evet biraz fazla ama yani ben sana bunun infosunu vereyim. Bir tane daha adam var benim olduğum yerde.
O zaman buldum seni. Selamünaleyküm.
Bence de.
Oha!
Hayır ya geliyor ya. Hayır ya.
Oha!
Hayır ya.
Oha!
<laughs>
Hani öyle rastgele vuruyordum, ikisinin de tutmasını beklemiyordum ama.
Ya niye bana önce vurdun ki? Yazık ya. Beni bırak ben gideyim. Karpuz mu kaldı bir tane yoksa onu öldürdün mü?
3 o da öldü. 3 yaprak kaldı, 2 kitaplık kaldı, bir tane de wooden plank.
İki kitaplık.
Oğlum ya.
Aa oğlum her taraf şey ki wooden plank bulması kolay o zaman.
Wooden plank değil pardon, jungle plank.
Kesin burada.
Ya oğlum bu kadar iyi de bulmayı beklemiyordum ya.
Vallahi ya o yüzdü. Keşke konuşsaydım.
Heh.
Biraz susunca da şey oldu anlaşılıyor aslında.
Hep bir gerildiğim belli oldu senin orada, böyle burada bir yerdesin yani, anlaşıldı o.
Ya oğlum her taraf jungle plank'miş ya. Bu ne mi?
Yaprak da dolu her yer.
Of. Hadi bulalım şunu ya.
Yani bulmak imkansız burada bu yaprakta plank'i.
Biraz öyle ama bence bulacağız ya. Bir dakika var. Ben full jungle plank arıyorum bu arada.
Ben her şeye vuruyorum da yani çıkmıyor ya. Ben burada bulabileceğimi zannetmiyorum ben.
Hadi ya. Bu arkalarda da jungle plank varmış. Şunları bir vurayım.
Yok yok, bu nasıl kazandı.
Yüzdü.
Ben söyleyeyim, bunları bulamadım. Oğlum nasıl bir yapraksın sen ya?
Nasıl bir jungle plank'sin sen? Nerede oğlum herif ya?
Ben o Jungle Plank'in saklandığı yere biliyor olma ihtimalim var. Çünkü o buraya odaya geldi ben yukarıda sizi gözetlerken.
Bence bizi gözetti zaten.
O etrafı gözetliyordum, denk geldi işte, ne yapayım.
<laughs>
Bakayım burada odun varsa direkt odur. Yok.
Şuradan bir tepeye çıkayım. Burada hiçbir şey yok ki arkadaş.
Tatsız.
Yazık oldu ya.
Bir tane daha bulsaydım bari onu üzülmezdim yani. Bir tane daha bulamadık ya. Üzdü.
Kötü.
Üzdü. Şimdi hangi video seçiyoruz? Örs mü?
Anvil.
Tamam. Sen göstereceğim sana saklanacağımız yeri.
Evet göstereceğim ama ben tek kişilikti orası. Oraya bir tane yer buluruz.
Sıkışırım ya araya ben. Öyle hemen kenardan kenardan.
Ofis mi? Gel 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 gel.
Evet ofis.
Arkamdan gel.
Ben seni takip ediyorum.
Neredesin?
Ben seni takip ediyorum.
Gel.
Sen devam et. Sen devam et. Ben seni takip ediyorum.
Az önce neredeydim? Bak gel şuraya.
Has. Dalga geçiyorsun.
Burada <laughs> burada böyle takılıyordum.
O zaman hemen yanına seni yasaklamam lazım. Bir yere girmemiz lazım. Gel şuraya.
Şuraya gidebilir miyiz sence şuraya?
Ya bura bura gel gel bura. Hemen yanıma.
Buraya.
Buraya yanıma yan bloğuma sadece.
Bloğun yok ki oğlum, bu sen değil misin?
Evet tamam hemen oraya işte. Önüme.
Bura. La önüne o kadar belli olur ki. Gelip beni şey olarak kullan.
Olmaz.
Ya. <laughs> Şuna bak. Nasıl beni kullanıyor? Oha be kardeşim ya.
Sen rahat ol.
Adam geldi gibi uçarım buradan bak. Şakam yok. Dur ben saklanacak bir yer bulayım ya.
Oğlum challenge yapıyoruz ya.
Ya hayır öyle değil, öyle değil yani. Hani yan yana durabileceğimiz. Şuraya atlayabilir miyiz? Yazık oldu.
Buraya adam geliyor, <laughs> hızlı ol.
Oo gelmiyor da. Ben oraya atlayacağım, kafaya koydum.
Şura. Nere?
Ya buralarda birine çıkılıyor bence de.
Ya buraya gel ya, bunun arkası gel gel.
Dur dur bu. Tamam oraya geleceğim ama şunun önce bir kafaya taktım ben biraz. Tamam olmuyormuş evet. Buranın arkaya mı?
Nereye saklayabiliriz?
Gel buraya.
He.
Ama buraya ölürüz. Her türlü öleceğiz burada. Ama bence adam bakmaya da bilir. Hani ne bileyim iki kişiyiz ya. Benim üstüne çıkamıyorum. Çıkabiliyor muyum?
Hayır, çıkamazsın.
Yazık.
Bence buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Evet. <chuckles>
Challenge yapıyoruz.
Ya challenge onu anladım, onu anladım. Bir saklanacak yer bakıyorum. Allah Allah.
Gel yanıma otur işte ya.
Tamam burası güzel. Okey burası güzel. Yalnız çok başarılı bir tanesi.
Hani Allah'ın inşallah o kadar pürüzsüz oturmuşlar ki değil mi?
Oğlum, ne yapıyor ikisi? Gel bir bakalım mı? Ne yapıyor onlar?
Olur. Gel.
Gel. Ne yapıyor ya onlar?
AFK bu galiba ya.
Bu AFK diğeri de mi AFK oğlum? Ya birini öldürdüler.
Bu AFK.
Ölür mü sence?
Deneyelim.
Deniyoruz bakalım.
Hepimiz vurmaya başladık. <laughs> Oğlum bu nasıl bir oyun?
Geldi. Hadi aa!
Oyundan düşmüş olabilir.
Olabilir. Deniyoruz ya. Adam diğer adamla geldi diyor, çok iyi.
Bu ne saçma bir şey oğlum ya.
<chuckles> Ah lan crafting table öldü ya.
Aa ölüyor o zaman bunlar ya.
Ölüyor oğlum oha. Hadi biraz zor ama.
Aynen ölüyor sonra tekrar spawn oluyor.
Biraz zor ama o yani öldürmek.
Bir de iki kişi vuruyoruz yani bunlara. Aa izleyicimiz öldü.
Hadi bakayım sen. Ah lan.
Gel bunda sonra.
Ya ben şu herif gel bakayım ya. Gel ha şöyle ya bak buradayım gel gel la bana bak. Ben arkandayım bana bak. Geliyor geliyor geliyor. Aa bu canlandı. Ya bu şaka mı bu? Oğlum bir anda canlandı.
Ben yakalandım zaten.
Ne?
Evet. Ben seni öldürmeye geliyordum. Arkandayım deyince ölüyordum az daha. Seni öldürmeye geliyordum. Ayıp lan.
Oha!
Adam arkadaşını öldürdü ya. Direkt böyle oyun bittiği gibi. Tatsız.
Oğlum ben şey diye düşündüm. O arkadaki herif canlandı bir anda. O hiç hoş olmadı ya.
O da öyle oldu. Ben çığlık attım ya.
Yılın gelmedi.
O kadar çığlık atmışım ki demek ki mikrofon algılamamış yüksek sesten.
Vallahi. Oğlum
Aklım gitti benim orada ya.
yine 8 tane kişi var daha ya. Şaka mı bu?
Olsun, güzel puan almışızdır, öldür öldür. <laughs> Bunlar AFK'ydı ki zaten.
Edo biraz şeydi.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Şöyle vuralım buraları da. Yok mu ya böyle bir anvil falan?
20 saniye var zaten.
Ya 20 saniyede var ya hepsini yok ederim ben ha.
Bulamayız, yok, geçti geçti. Tatsız yani, tatsız ama yani şey. Keşke canlanmasa.
<chuckles>
<laughs> Adam 3 defa falan öldürdük galiba ya. Ben ilk defa saklambaçta adamı öldürdüm ya.
Ya craft table. Ha easy herif ölmeyeceğini sandı öldürdüm.
<laughs> Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için videoya 5000 like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.